Şimdi Allah sana bağışlasın. Burak da makine gibi bir adam.
Vallahi öyle, biliyor musun ya?
<chuckles> Vallahi öyle.
O kadar doğru söyledin ki hele şimdi daha da spor yapıyor filan.
Maşallah. Evet, çok iyi duruyorsunuz yan yana. Ve benim klasik bir sorum var tabii.
Teşekkür ederim.
Aynı masada oturduğun bir hanımefendi Burak'a yürüyor, asılıyor senin gözünün önünde.
Ben çok severim öyle şeyleri ya.
<chuckles> Ay, Hazal da aynı tepkiyi verdi.
Hem manyağım galiba.
Ay ben çok gülerim diyor.
Vallahi. Burak o kadar bu konularda harika idare edebilen bir adam ki yani bir de
Hı. Peki yani anlamadığından mı idare ediyor? Çünkü erkekler bazen anlamıyor.
yok, anladığından tam tersi.
Ha, anladım. Ha.
Aa, tam tersi.
Hı.
Çünkü Burak hani bu yaşta makina gibi olmadı. Burak 16 yaşında, 17 yaşında da böyleymiş.
Tabii. Evet.
Gerçekten hep yakışıklı ve odaya girdiği anda ilgi çeken bir adammış.
Evet, bir kilolu bile alınmıyor şimdi. Hı.
Zaten bununla nasıl baş edebileceğini çok iyi biliyor.
Siz nasıl tanışmıştınız Özge? Ben bilmiyorum mesela.
Biz aynı dizide oynamıştık. Tatar Ramazan dizisinde oynadık ve orada tanıştık ve böyle hani bir dakika ya ne oluyor gibi bir durum olmuştu.
Ha, tamam. Ha, tamam. Hı. Hı.
Burak bu konularda o kadar ne yaptığını bilen bir adam ki zaten. Hani ben ona en ufak bir müdahale, bir karışma, onda da bana müdahale karışma hakkını verir.
Doğru.
Dolayısıyla öyle bir hakkı olmadığı için onun, ben de böyle bir şey yapamam ona.
Peki.